Ne zaman bana söyleyeceksin?
Evet. Belki biraz zamansız, gecikmiş bir haber. Kenan'ın bir kız kardeşi varmış.
Ölmemiş mi? Yaşıyor muymuş?
Nurşah emin olmak için D N A testi yaptırmış.
Nurşah Hira kardeşimmiş değil mi?
Peki sonuç?
Hira senin kız kardeşin. Bir de Afife Hanım meselesi var tabii. Şu hayatta en sevdiği iki insanın kardeş çıktığını öğrenince çok sevinecek.
Bu mucize gibi zavallı kız. Abisini bulduğuna ne kadar sevinmiştir.
Daha haberi yok. Birazdan olacak ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.